Gelmiş. Işığı gördüm.
Alabilir misin? Ay, çok kayıyor, çok kayıyor. Yok, ben neresine basacağım bunu? Yanından geçtik zaten.
İkinci şelaleye gidilebilir mi? Biz yarıdan fazlasını gittik. Devamlı eğilerek gitmek zorunda olduğun için bu sefer dinlenme ihtiyacı hissediyorsun içeride. Ama netice itibariyle dar bir alanda çok da bana göre riskli değil. Şundan dolayı riskli değil. Yukarıdan kopacak herhangi bir parça aynı zamanda çok rahatlıkla aşağı düşebilecek genişlikte değil. Aynen. Onun için yürüyen için esas ön taraftan daha az riskli. İleriye doğru gittiğimde gördüğümü söylüyorum. Zeminde çok fazla temizlik yapılma şansı yok ya da bir iki böyle taş alınarak yürünecek vaziyet hiç yok. Sadece birinci esas şelalenin olduğu bölgeye kadar 3-5 kaya parçası var kopan ve düşen, oraya sıkışmış tabii. Bazen zeminde, bazen hemen altından geçiyorsunuz. İki kaya arasına sıkışma. Bunlar tabii özellikle maden tetkik aramanın bu tür mağaralarla ilgili tecrübesi olan mühendislerle çalışarak o kayalar oradan alınarak güvenli bir şekilde 450 metrelik alana çok rahat ulaşılabilir.
Evet.
Zorluk hiç yok orada. Yani o bir iki nokta temin ve tesis edildikten sonra bence de Çok keyifli de bir yürüyüştü.
Evet.
Benim için de çok ayrıca heyecanlı, sıra dışı bir gün
Sıra dışı bir şey.
Yarım günlük bir parkur başkanım.
oldu. Çok zor bir şey değil.
Değil.
Burayı hizmete açmak, özellikle macera tutkunlarına burayı ziyaret ettirmenin çok zor olduğunu düşünmüyorum. Her türlü imkan ne gerekiyorsa hepsinde yanındayız.
Eyvallah.
Belediye olarak.
44 tane mağara tespit edildi ilimizde. Bu 44 mağaranın iki tanesi turizme açılabilir mağara olarak belirlendi. MTA'nın raporu neticesinde bunun bir tanesi Yazkonağı Mağarası, diğeri ise Topçam Mağarası'ydı. Yazkonağı Mağarası ile geçmişte bir çalışmalar yaptık. Hem kamulaştırma hem de içindeki alanda yürüyüş platformu vesaire çalışmaları yapıldı. Ancak çalışmalar yarı kaldı, tamamlanamadı. Başkanımızla daha önce yaptığımız istişare neticesinde buranın bir turizm lokasyonu olarak hayata geçirilmesi noktasında istişare ettik. Sağ olsun başkanımız bizi kırmadı. O da çok heyecanlı olduğu için her zaman koşturduk. Buraya geldi. Ben giremedim ama başkanım yaklaşık 1 kilometre mesafe bir macera yürüyüşü yaptı ekibiyle birlikte. Hakikaten heyecan veriyor. En önemlisi lokasyon olarak da hemen Karadeniz sahil yoluna 500 metre mesafedeyiz. Dolayısıyla burası turizme açıldığında belki de bölgenin en önemli, en güzel lokasyonu maceracılar için, normal mağara severler için lokasyon olacak diye düşünüyoruz.
Turizmin ana unsurları farklı alanlarda insanları tecrübe edindirmektir. Dolayısıyla Ünye'miz bu anlamda hazırlanan kalemizle birlikte hem tarihi mağaralara, dehlizlere inilme anlamında hem de doğal destinasyonlar olan mağaralara girme anlamında yeni bir sayfa açtığını görüyoruz. Bu anlamda biraz önce Uğur Bey'in de bahsettiği gibi belediye başkanımızın heyecanı ve bu büyük arzusu böyle bir destinasyonu umuyorum ki gelecek sezona kazandıracağı inancındayız. Turizmcilerin olmazsa olmazı destinasyonların hazır olması. Bu anlamda Ünye Belediye'miz iyi bir başlangıç yaptığını düşünüyorum. İnşallah Ünye'mize, ordumuza ve ülkemize hayırlı olur diyorum.
Size söz konuşma.
Olan ilk şelalenin tam noktası burası.